Arkadaşlar şöyle diyeyim. Okula gireceğiz. Şimdi gireceğiz. Hemen girek. Girek dermiş. Girebilir miyiz?
Neyse ya.
Bilmiyorum.
Tuvaletimiz var değil gireriz.
Gireriz. Bence gireriz bence.
Tuvaletimiz var değil gireriz Sergar.
Evet. Abone olun desene.
Abone olun.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, abone olun. Olun.
Tuvaletimiz geldi de girebilir miyiz?
Gelin ya. Harbi korkaksınız hepiniz.
Girin girin.
Tek başıma beni bırakıp gidiyorsunuz.
Hemen şurada bakalım.
Tabii öyle çıkmak ben şuraya gireceğim. Yakınca ben şuraya gireceğim. Bak hiç gözükmüyor.
Kim geliyor?
Biri gelmiyor. Ama korkuyorum.
Şimdi gel.
Biri gelmiyor ama korkuyorum yine de.
Gel. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, abone olun.
Sırf sizin için yapıyoruz.
Sırf sizin için yapıyoruz. Abone olun. Ne olur, ne olur, ne olur. Ananı, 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 ananı.
Yine bir şey düşürdüler. Alina düşüyor. Alina oraya saklanıyor.
Neden Kevser'e, neden Kevser'e Aleyna?
Arkadaşlar bir kişiyi kaybettik. Maalesef. Ne olduğunu bilmiyorum.
Neden neden Kevser'e
Abone olun. Gidip giriyoruz. Gel.
Orada bence.
Abone olun, gidip giriyoruz.
Orada bence. Hayır.
Orada birileri yok.
Uğraşamam size. Ben hiçbir şey yapmadım.
Neden Kevser'e Aleyna diyorsun?
Yapacağım.
O benim ablam çünkü Ali kardeşi ondan ona.
Abla diyeceksin.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ıssız bir yerdeyiz.
Evet dedim. Gel.
Okulun içi boş.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sırf bunu sizin için yapıyoruz.
<laughs>
Kamerayı bir tane bana gösterir misin? Abone olun, like atmayı unutmayın.
Abone olun, like atın. Aynen.
Gibi geliyor.
Bir de bildirimleri açın.
Lan o getiren lan ne korkuyorsun?
Bir dakika arkadaşlar, şimdi halletmemiz lazım. 3, 2, 1.
Gelin lan korktum ya.
Arkadaşlar bir türlü giremedim. Ne oldu be?
Annem arıyor.
Arkadaşlar giriyoruz galiba. Giriyorum. Giriyorum. Nereye kaçacağım?
Biri gelmiyor. Biri gelmiyor. Gelirim.
İnşallah bir gelmez.
İnşallah bok yemeyiz.
Sırf sizin için yapıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Biri geliyor galiba. Yok.
Abone olup like atmayı
Kevsermiş.
Tamam.
unutmayın arkadaşlar. Sırf sizin için yapıyoruz. Sırf bunun için yapmıyor muyuz?
Ben gidiyorum artık. Nereye? Annem çağırıyor. Niye? O da bilmiyorum, geleyim.
Oğlum biz ikimiz mi kaldık?
Tamam, ben de gidiyorum.
Oha.
Biz ikimiz kaldık.
Siz de gidin.
Biz gidiyoruz.
Biz video için yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz gidiyoruz.
Gelir.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir tek biz ikimiz kaldık acı yiyen. Ne yapacağız? Yardım edin.
Şu tarafa bakayım. Biri var mı? Biri yok. Evet arkadaşlar, biri yok.
Emin misin biri var? Dermişim inanmaz. Arkadaşlar bu işi halletmeyi şimdi halletme vakti geldi. Gel.
Biri şimdi geliyormuş hoca.
O beni gidiyor. Arkadaş bunlar gidiyor. Biz kaldık tek başımıza.
Dur.
Gidelim ya, gel.
Kaç, biri gelecek. Kaç.
Arkadaşlar bir dakika.
Hadi. Hadi o sesi kız.